Soruların ve yanıtların formunuzu dolduran herkes tarafından farklı bir sırada görünmesini sağlayabilirsiniz. Soruların sırasını değiştirmek için formun üst kısmında yer almış olan tekerlek simgesine tıklıyorsunuz. Daha sonra üst kısımdaki sekmelerden sunu sekmesine tıklıyorsunuz. Daha sonrasında ilerleme çubuğunu gösterttirebilir, soruların sırasını karıştırır seçeneğini aktif hale getirebilir bir başka yanıt gönderme bağlantısı da gösterebilirsiniz. Ama bu bir sınav ise bu çeltiyi kaldırıyorsunuz. Sınavı test formatında yapmak için ve kopya çekilme riskini azaltmak için aynı şekilde gene formumuzun üst kısımdaki dişli işaretine tıklıyoruz. Genel kısmında e-posta adreslerini topla seçeneğinin aktif olduğunu ve öğrencilerimiz de bunun bir kopyasını göndermek istediğimize yönelik seçeneğin aktif olduğuna emin oluyoruz. Bu kısımda öğrencilerimiz kendileri isterse bu formun bir doldurulan formun kopyasını kendilerine alabilirler veya biz onlara zorunlu olarak bu formun kopyasını gönderebiliriz. Aynı şekilde güvenlik amaçlı kurumun dışındaki kişiler tarafından kullanılmasını sınırlamak için manas meyli ile giriş yapılmasını zorunlu hale getirilebilir ve kullanıcıların yapacağı yanıtların tek yanıt olmasıyla bunu sınırlandırabiliriz. Bunun haricinde öğrencilerimize gönderdikten sonra tekrar düzenleme hakkı vermek için buraya tıklayabiliriz veya kişilerin yapmış oldukları, başarıların almış olduğu notları da diğer öğrencilerin görmesi açısından burayı aktif hale getirebiliriz varsayılan olarak biz bunları boş bırakıyoruz. Daha sonrasında üst seçeneklerde sunu kısmına girdiğimizde soruların sırasını karıştırmamız gerektiği için onay kutusunu işaretliyoruz. Bu kısımların boş olduğuna emin oluyoruz. Testler sekmesinde ise bunu test olarak işaretleyebiliriz. Eğer kurumunuzda Chromebook kullanılıyor ise kilitli modu aç veya kuronlarda kilitli modu aktif halde tutulabilir. İsterseniz öğrenciler yanıtları gönderdikten sonra hemen notlarını görebilirler. Daha sonra notlarını görmelerini istiyorsanız ikinci seçeneği tıklayabilirsiniz. Bunun haricinde formu dolduran kişilerin boş bırakılan diye yanlış cevaplanan soruları görebilmesi, doğru cevapları görebilmesi ve puan değerlerini görünmesi açısından bu, bu kutucukların onaylı olması avantajlıdır. Yapılan değişiklikleri kaydetmek için kaydet komutuna tıklamanız gerekir.